Merhaba arkadaşlar, bugün yatakta nasıl böyle takla açacağınızı göstereceğim. Şimdi adımlarla ilerleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve göreceksiniz. Arkadaşlar ilk önce şu taklamızı açtık. Bu normal taklamızı açtık. Bunu 5 kez tekrarlıyoruz. 2 3 4 ve son olarak 5. Arkadaşlar şimdi bunu da 5 kere yapmanız lazım. Bakın. Bu. Ellerim öndeydi gördüğünüz gibi. Bunu 5 kez daha yapın. Ve arkadaşlar son olarak şu hareketi yapmanız lazım. Bunu da 5 kere yapmanız lazım arkadaşlar. Ve arkadaşlar son olarak taklamıza geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takla buydu. Görüşürüz.